Bir zamanlar güneşli bir öğleden sonra mahalledeki okulun bahçesinde Kaan ve arkadaşı Elif neşeyle oynuyorlardı. Okuldaki atık toplama haftası etkinliğinden sonra bahçede unuttukları birkaç eşyayı toplamaya gelmişlerdi. Tam eski bir bankın arkasına eğilmişlerdi ki Kaan rengarenk, içinde biraz da bozuk para olan küçük bir cüzdan buldu. Kalbi hızla çarptı. Bir anlık duraksadı. Cüzdanın güzelliğine ve içindeki paralara baka kaldı. Kimseye söylemeden cebime mi koysam diye düşündü ama hemen ardından annesinin "Doğruluk en büyük hazinedir evladım" sözleri yankılandı kulaklarında. Elif merakla ona bakıyordu. Kaan derin bir nefes aldı ve cüzdanı Elif'e göstererek "Bunu hemen öğretmenimize götürmeliyiz" dedi kararlılıkla. Birlikte öğretmenler odasına gittiler. Öğretmenleri cüzdanın geçen gün kayıp diye haber verilen küçük Arda'ya ait olduğunu anladı ve Kaan'a kocaman sarıldı. Kaan, cüzdanı sahibine ulaştırmanın verdiği o tarifsiz huzurla içi doldu. Biliyordu ki en değerli hazine kalbindeki dürüstlük ve vicdanın rahatlığıydı. Elif de arkadaşının bu erdemli davranışından gurur duydu.